Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, bir önceki sohbetimizde kaderciliğin mucidi ve ilk temsilcisi olan İblis'in kadercilik anlayışını Hicr suresinin yirmi altı ila otuz dokuzuncu ayetleri rehberliğinde anlamaya çalışmıştık. İblisin Rabbine karşı söylediği "Febima ağveyteni", beni azdırmış olmana karşılık sözünü değerlendirmiş, isyanına kılıf uydurmaya çalışırken ve eyleminin sorumluluğundan kaçmaya gayret ederken içine düştüğü acı durumu hep birlikte anlamaya çalışmıştık. İblis kendisine verilen emri yerine getirmemiş ve sınavı kaybetmişti. Şimdi benzer bir sınav, hikayenin diğer kahramanı olan Adem'i bekliyordu ve onun sınanması baş düşmanı olan İblisinkinden çok da farklı olmayacaktı. Ancak Adem Aleyhisselam'ın işi biraz daha zordu. Zira İblis Allahü Teala'dan kıyamet gününe kadar mühlet almış ve insanları yoldan çıkaracağına dair yemin etmişti. Adem kendisi için tasarlanan imtihanı başarmak için bir yandan insani zaaflarıyla mücadele ederken, diğer yandan iblisin ayartıcı kışkırtmalarıyla da başa çıkmak zorunda kalacaktı. Kıssanın Adem Aleyhisselam ile ilgili bölümlerini Bakara suresi otuz beş ila otuz sekiz, Araf suresi on dokuz ila yirmi üç ve Taha suresinin yüz on yedi ila yüz yirmi dördüncü ayetler arasından bulabilirsiniz. Özet olarak kısa şu, şu, kıssa şu şekilde cereyan etmiştir. Allahü Teala Adem'le Havva'yı bir bahçeye yerleştirmiş, ihtiyaç duyacakları hiçbir şeyde eksik etmemişti. Orada ne aç ne de susuz kalmak vardı. Ne çıplak kalmak vardı ne de güneşin yakıcı ışınlarına maruz kalmak. Bahçenin nimetlerinden ve onlar için hazırlanan tüm rızıklardan yemek de serbestti. Ancak bu serbestliğin tek bir istisnası vardı. Allah tarafından onlara gösterilen bir ağaca yaklaşmaları, onun meyvelerinden yemeleri yasaktı. Bu da Adem ile Havva'nın imtihanı, yani sınanması olacaktı. Zira Allah iradeli varlıklar için sınanmayı bir kader, bir ölçü olarak belirlemiş ve iblisten sonra şimdi sıra Adem'le Havva'nın sınanmasına gelmişti. Şeytan Adem'le Havva'yı yoldan çıkarmak, Allah'ın verdiği emre isyan etmelerini sağlamak amacıyla her ikisine birden vesvese vermeye başlar. Bunu yaparken onların iyiliği, iyiliğini istediğine dair yemin de eder. Ve o yasak ağacın meyvesinden yemeleri için belki de hiçbir insanın hayır diyemeyeceği şu teklifi sunar. Yoksa siz ölümsüz olmak ve hiç bitmeyecek bir saltanat sürmek istemiyor musunuz? Sonuçta Adem Allah'ın verdiği emri ve şeytanın kendisi için apaçık bir düşman olduğunu unutur ve maalesef azimli bir duruş sergileyemez.
وَلَقَدْ عَهِدْنَا اِلَى آدَمَ مِنْ قَبْلِ فَنَسِي وَلَمْ نَجِدْ لَهُ عَزْمًا. Vaktiyle Adem'e bir görev yükledik ama o unuttu. Onda bir kararlılık da bulamadık. Halbuki Allahü Teala şeytanın onlara karşı ne yapmaya çalışacağı konusunda önceden uyarmıştı. Gulna ya Adem, biz şöyle dedik ey Adem, inne hâzâ aduvvun leke ve li zevcik. Bu var ya senin ve eşin için apaçık bir düşman. Fela tuhricennekuma minel cenneh. Sakın ola ki sizi şu bahçeden çıkartmasın. Feteşka, sonra mutsuz olursunuz. İlk sohbetlerimizden birinde bu kıssa çok önemlidir. Zira hikaye nasıl başladıysa öyle devam etmektedir demiştim ya. Şöyle bir düşünelim. Bugün bile kim Allah'ın verdiği nimetleri hatırlıyor ve ona göre davranabiliyor? Kim Allah'a karşı, onun emir ve yasaklarına karşı azimli bir duruş sergileyebiliyor? Adem Aleyhisselam'ı eleştirenler, ne vardı sanki o ağaçtan yemeseydi de o bahçeden çıkmasaydı diyenler, asli suç diye bir şey uydurup üzerine inanç sistemleri bina edenler. Sizler Allah'a karşı olan sorumluluklarınızı yerine getirebiliyor musunuz? Adem Aleyhisselam Allah'ın bir emrini çiğnemişti. Biz acaba her gün kaç emrini çiğniyoruz Allahü Teala'nın? Neyse, neticede Taha suresi yüz yirminci ayete göre Allahü Teala çok net olarak وَعَسَى آدَمُ رَبَّهُ فَغَوَى buyuruyor. Adem Rabbine isyan etti ve yanlış bir yola girdi. Aslında Adem İblis kıssasının buraya kadarki kısmından anlaşılıyor ki irade sahibi iki varlık farklı olaylar ve farklı biçimlerde de olsa Allah'ın bir emriyle sınanmış ve sonuç hemen hemen aynı olmuştur. İblis de Adem de Allah'ın emrine isyan etmiş, verilen emri yerine getirmemiştir. Kıssalar arasındaki farklılaşma ise asıl bundan sonra başlamaktadır. İblis isyanında direndiğini, kendisine sunulan savunma ve tövbe fırsatını da teperek gururlandığını ve ebedi lanete maruz kaldığını hep beraber öğrendik, biliyoruz. Adem Aleyhisselam ise Allahü Teala'nın size bu ağacı yasak etmedim mi? Demedim mi şeytan sizin apaçık düşmanınızdır şeklindeki nidasına sonradan Rabbi tarafından seçilmeyi ve ilk nebi olarak görevlendirilmeyi hak edecek kadar güzel şu müthiş cevabı verir. Rabbimiz, biz ne ettikse kendimize ettik. Bizi bağışlamaz, durumumuzu düzeltmez ve bize acımazsan kaybedenlere karışır gideriz. Araf suresi yirmi üçüncü ayet. İblis isyanının sorumluluğunu üstlenip tevbe etmemiş, üstüne üstlük bir de beni sen azdırdın diyerek kabahati Allahü Teala'ya atmaya çalışmıştı. Benzer bir tavrı Adem Aleyhisselam da gösterebilirdi. Ya Rabbi, bu başıma gelenler senin tarafından insanoğlunun geleceği için yazılan ezeli bir yazgının ve benim için de takdir etmiş olduğum bir kaderin sonucudur. Ben ne yapabilirdim ki? Ben bana düşen rolü oynadım, yazgımın gereğini yaptım diyebilirdi pekala.
Ve böyle söyleseydi tam da iblisle benzer şeyleri söylemiş, onunla aynı çizgide buluşmuş olurdu. Oysa Adem Aleyhisselam hatasını kabul etmiş, eyleminin sorumluluğunu üstlenmiş ve tevbe etmiştir. Bu da onu isyan eden bir kul seviyesinden alıp seçilmiş ilk nebi olan bir kul seviyesine yükseltmiştir. Kıssanın Kur'an-ı Kerim'deki anlatımı bu şekildedir ve Allah'ın emir ve yasakları söz konusu olduğunda nelerin yapılması gerektiği, nasıl davranılması gerektiği açısından has safhada önemli ve yol göstericidir. Bu kıssayı kader inancı bağlamında ilk olarak ele alan ve değerlendiren kişi Hasan-ı Basri'dir. Emevi hükümdarlarından Abdülmelik bin Mervan'a yazdığı Kader Risalesinde bu kıssayı da hatırlatarak kaderi yanlış anlayanlara karşı şu tarihi ikazı yapmıştır. Ey emir el müminin! Mektubum sana uzun ve e, mektubum ve sözüm sana uzun gelmesin. Çünkü mektubumda zulmü Allah'a nispet edip kendilerini bundan uzak tutanlara karşı açık deliller vardır. Sana babamız Adem'i misal gösteriyorum. Rabbine asi olduğu zaman Rabbimiz kendi nefsimize zulmettik. Sen bizi bağışlamazsan muhakkak ki ziyan edenlerdir oluruz dediğinden dolayı kendisine uyulması gereken en doğru kişi odur. Adem Rabbine bu başıma gelen senin kaza ve kaderindir dememişti. Çok enteresan değil mi? altı yüz kırk iki ila yedi yüz yirmi sekiz yıllar arasında yaşayan ve hocaların hocası olarak adlandırılan Hasan-ı Basri, Adem kıssasını kader söylemleri bazında değerlendiriyor ve az önce bahsettiğim tespitleri yapıyor. Demek ki bu dönemde bir takım zulümler yapıp sonra da bunlar Allah'ın kaçınılmaz, kaçını, kaçınılmaz kaderidir, ben ne yapabilirim diyen birileri çıkmış olmalı ki Hasan-ı Basri açık delillerle buna itirazı olduğunu söylüyor ve Adem Aleyhisselam'ı örnek olarak gösteriyor. Yaptığı hatayı kendinden bilen Adem Aleyhisselam yaptığının sorumluluğunu üstlenip tevbe ediyor. Şeytanın yaptığı gibi bu başıma gelenler senin kaza ve kaderindir demiyor. Hasan-ı Basri'ye göre insanın eylemlerinden kaynaklanan sorumluluğu Allah'ın yazgısına atfeder mahiyetteki bir kader inancı doğru bir kader inancı değildir. Tabi Adem Aleyhisselam'ın bu kıssası tüm bunların da ötesinde kader programının nasıl işlediğine dair önemli ipuçları da sunmaktadır. Adem Aleyhisselam yaptığı isyanın hemen akabinde tevbe etmiştir etmesine ama artık içinde bulunduğu nimetleri de kaybetmiştir. Eşiyle beraber her türlü sıkıntıdan uzak ve refah içerisinde yaşadığı o bahçeden çıkartılmıştır. Artık onu daha sıkıntılı bir yaşam, daha zorlu bir imtihan süreci beklemektedir. Kendi ellerimizle yaptıklarımız sebebiyle sürekli olarak başımıza bir takım musibetler, bir takım ilahi ikazlar gelmektedir. Bu musibetler ve ilahi ikazların sonrasında tevbe etmemiz, dönüş yapmamız elbette önemlidir. Ama bundan daha önemlisi, bu musibetler başımıza gelmeden önce onları hak etmemek ve engellemek adına yapabileceğimiz bir şeyler olup olmadığıdır.
Zira Adem Aleyhisselam'ın başına gelenler bizi gösteriyor ki, başa gelen musibetler sonrası ortaya çıkan durum, musibetler hiç gelmeden önceki durumdan çok daha sıkıntılı, ilerleyen süreçlerde yaşanacak imtihanlar da çok daha zor olabilmektedir. Sohbetlerimizin problem cümlesini, yani cevabını aradığımız o asıl soruyu bir kez daha ve bu örnek üzerinden tekrarlamaya çalışalım. Adem Aleyhisselam'ın başına gelen bu musibet, yani o bahçeden çıkartılması ve sonuçta içine düştüğü sıkıntılı durum. Allah ezelde öyle yazdığı, öyle takdir ve irade buyurduğu için mi meydana gelmiştir? Yoksa Adem Aleyhisselam Allah'ın emrini dinlemediği için, yani kendi elleriyle kazandıkları, yapıp ettikleri yüzünden mi Allah ona bu yazgıyı yazmış ve onu bu musibete müstahak kılmıştır? Herhalde ikincisi olsa gerek değil mi? Zira Adem'in isyanı sebep, Allah'ın bu sebeple takdir buyurduğu hüküm ise sonuçtur. O yasak ağaçtan yemeseydi, Allah'ın emrini dinlemek hususunda gereken özen ve azmi gösterebilseydi, Allah'ın önceki takdirinde ve Adem'in durumunda bir değişiklik olmayacaktı. Bundan sonra Adem ve eşi için artık başka türlü bir ölçü, başka türlü bir kader geçerli olmaya başlayacak. İmtihan zaviyesi açısından bakıldığında çok fazla bir şey değişmemekle birlikte imtihan şartları ve koşulları değişmiş ve ağırlaşmış olacaktır. Benzer bir durumu İsrailoğullarının kıssalarında da görmek mümkündür. Örneğin Musa Aleyhisselam bir gün onlara, "Ey halkım! Allah'ın size yazgısı, emri, vaadi olan şu kutsal toprağa girin. Gerisin geriye dönmeyin. Yoksa elinizde ve avucunuzda olanı kaybedersiniz" demişti de onlar cevaben, "Ey Musa, orada bir topluluk var. Hepsi de zorba kimseler. Onlar oradan çıkmadıkça biz asla oraya giremeyiz. Eğer onlar çıkarlarsa biz de gireriz" demişler. Hatta bununla da yetinmeyip olanca isyankar tavırlarıyla "Sen ve Rabbin gidin savaşın, biz burada oturuyoruz" demişlerdi. Allahü Teala da bunun üzerine onlarla ilgili hükmünü şöyle açıklamıştı. Artık orası kırk yıl boyunca, kırk yıl boyunca onlara haram kılınmıştır. Oldukları yerde şaşkın şaşkın dönüp dolaşsınlar. Sakın o yoldan çıkmışlar topluluğuna acıma. Açıkça görüleceği üzere şayet İsrailoğulları Allah'ın kendilerine vaat ettiği o kutsal topraklara girip gerisin geriye dönmeselerdi, bütün o topraklar onların olacak ve kendileri için bambaşka bir kader devreye girecekti. Ama korkaklıkları, isyankarlıkları ve alışmışlıkları onları öylesine büyük bir hataya sevk etmişti ki, ellerinde olanları kaybettikleri yetmiyormuş gibi üstüne üstlük bir de kırk yıl boyunca çöllerde vatansız ve başıboş bir şekilde dönüp dolaşmak zorunda kalmışlardı.
Şimdi kalkıp hiç kimse Allah onlar için bu musibeti, yani kırk yıl çöllerde boş boş dolaşma cezasını ezelde yazmıştır demeyecektir herhalde. Onlar tercihlerini yanlış yönde yapmış, meydana gelen kaderleri de bu tercihlerine göre şekillenmiştir. Daha da vahimi, sonraki kırk yıl boyunca yaşadıkları ve sınandıkları imtihanları önceki durumlarına kıyasla mukayese edilemeyecek düzeyde zor ve sıkıntılı bir hale gelmiştir. Durumla ilgili olarak daha birçok örnek bulmak mümkündür. Anlaşılan o ki Allah kullarını bir takım imtihanlar vesilesiyle sınamaktadır. Onlar için itaat ettikleri nispette sonraki imtihanlarda bir iyileşme ve kolaylaşma, isyan ettikleri ölçüde de bir kötüleşme ve zorlaşma meydana gelmektedir. Ve tüm, ve tüm bunların üzerinde her zaman ve zeminde işleyen o kurucu yasa, Şura suresinin otuzuncu ayetinde hükmü konan yasa olmaktadır. Başınıza hiçbir musibet gelmez ki kendi ellerinizle kazandıklarınız sebebiyle olmasın, Allah birçoğunu da bağışlar. Bir sonraki sohbetimizde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.